Abi soruyoruz, olası bir erken seçim olursa oyumuzu kime vereceğiz?
Şu andaki mevcutlara değil, o kesin.
Daha önce verdik mi?
Hayır, vermedim. Belediyede verdim. Ben Ankaralıyım.
Evet.
Ankara Belediyesi'nde verdim üç dönem. Özür dilerim, köpekler gibi de orada da pişmanım yani. Yani şu andaki gidişatı görüp de tekrar tekrar vermek biraz akıl kârı değil yani. Yani şu son noktayı görüp de tekrar veririm diyen adamın aklından şüphe ederim yani. Bir değişiklik şart, taze kan şart. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan da ceza yemiş biriyim yani. Korkum yok. Neden korkum olacak? Allah'tan başka kimseden korkumuz olamaz yani. Ama bir kişiden herkes korkuyor. Nedense herkes korkuyor. Neden yani? Allah'tan korkmayıp da o kişiden mi korkalım biz yani? Ama korkuyor insanlar.
Abi ülkemizdeki adalete güveniyor musunuz?
Hayır.
Neden abi?
Çünkü ben yargılanmış ve ceza almış biriyim.
Ne için yargılandınız abi?
Yani muhalefetlikten eleştiri yapmışım. Tövbe aşağı Allah'a küfrediliyor, peygambere küfrediliyor. Onlar hiçbir ceza almıyor. O şahsa herhangi bir söylediğin zaman bir ceza alıyor. Ya bu adalet mi? Varsa adalet çıksın, herkes söylesin neredeymiş adalet ya. Veya bize mi yok o adalet, onu anlayamıyorum yani. Şu anda ben kesinlikle herkesin suratı yerde, kafasını kaldırıp da bir sağa sola bile bakamıyor yani. Kendi haline düşmüş. Kendini düşünüyor, başka bir şey yok. Ve de böyle bir sindirme politikası uygulanıyor yani. Sindirme yani korkutma, sindirme politikası, başka bir şey değil yani.